Bir dünya iş var. Çekim işleri var. Gidemiyorum. Ayak sıkıntı. Ayak var ya ayak. Ayak sıkıntı ayak. Bak. Ayak şu an sıkıntı. Gidemiyorum. Bak bu hadi şu çorabı giyiyorum bak şu an. E, e- evdeyim. Şu an. Varis çorabı giyiyorum. Kalp damar doktoru bana dedi ki sen dedi cildiye gözükmen lazım dedi. M R S diye bir bok çıkarmışlar. Randevu a- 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 alamıyorum. E-Devlet üzerinden diyor şey yapman lazım, onaylatman lazım diyor. Onu ben anlamıyorum. Bilmiyorum. Bilen birisi lazım bana. İnternetçiye gittim yapmadı. Aksaray'da teyipçi var. Gittim yapmadı, ilgilenmedi. Benimle kimse ilgilenmiyor. E, engelliyim ya, beynim pek basmıyor. Yani kusura bakmayın, hava çok sıcak. Sıcak olduğu için böyle şey yaptım. Ne yapayım? Hava sıcak, üstüme giyinemiyorum. Camlar pencereler açık. Evde aspiratör var, fayda bile etmiyor. Ben bu odanın içinde uyuyorum bak burada. Burada uyuyorum abilerim benim. Evde kimse yok şu anda, sigara çay içiyorum. yirmi lira tütün. Herkesi çok seviyorum. Bu hikaye kısa paylaşım. Tekrar yine çekeceğim. Yükleyeyim bunu şimdi.